Linde Entegre Vana, taşınabilir medikal gaz sistemlerine yeni bir bakış açısı. Oksijen tedavisi modern tıpta önemli bir yer teşkil eder. Oksijen, doku hipoksisi semptomu gösteren birçok hastalığın tedavisinde yaygın olarak kullanılır. Hipoksi durumunda oksijen eksikliği olabildiğince hızlı bir biçimde telafi edilmelidir. Oksijen tedavisi çoğu zaman etkili bir hayat kurtarma aracıdır. Oksijen tedavisi, solunan havadaki oksijen konsantrasyonunun arttırılmasını içerir ve doku hipoksisinin tedavisinde kullanılır. Bu nedenle hastane, ameliyathane ve ambulanslarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Oksijen tedavisi acil vakaların ve kronik hastalıkların tedavisinin en önemli uygulamalarındandır. Hipoksi semptomu gösteren bütün hastalara bir an önce oksijen verilmesi gerekir. Ancak sağlık personeli için standart ekipmanlarla hastalara oksijen verilmesi hiç de kolay bir uygulama değildir. En çok kullanılan çelik tüpler büyük, ağır ve kullanışsızdır. Tedavi şekillerine göre uygun basınç düşürücüleri tüplere takılmalıdır. Yüz maskeleri için kullanılan basınç düşürücüler, respiratörler için kullanılan basınç düşürücülerden farklıdır. Acil durumlarda kaybedecek zaman olmadığında uygun basınç düşürücü bulmak çok vakit kaybettirir. Buna ek olarak tüpün üzerinde içindeki oksijen miktarını gösteren bir ibre bulunmaz. Küçük gaz kaçakları nedeniyle oksijen tüpü boşalabilir ve ancak oksijen uygulamasına ihtiyaç duyulduğunda tüpün boş olduğunun farkına varılabilir. Bir diğer tehdit de vananın tamamen kapanmamasıdır. Bu durumda yüksek basınç nedeniyle conta zorlanabilir, hatta tüp kendi kendine tutuşabilir. Sizi yepyeni bir çözümle tanıştırmaktan mutluluk duyarım. Muhteşem bir uyum, daha kolay kullanım ve maksimum emniyet. Bunlar L I V'in sadece birkaç avantajı. Oksijen tedavisi hiçbir zaman kolay olmadı. L I V, entegre kontrol vanasıyla hafif ve kolay kullanabilen bir oksijen tedavi aracı. L I V tüplerini bu kadar eşsiz yapan nedir? Hadi bunu öğrenmek için L I V'e yakından bir göz atalım.
Oksijen tedavisi hiçbir zaman kolay olmadı. L I V, entegre kontrol vanasıyla hafif ve kolay kullanılabilen bir oksijen tedavi aracıdır. Hafif alüminyum alaşımı sayesinde sağlık çalışanlarının tüpü bir yerden bir yere veya hastanın yatağına kolaylıkla taşımasını sağlar. İki pratik kolu sayesinde tüpü tutmak oldukça kolaylaşmıştır. Vanalar herhangi bir hasar almamaları için koruyucu ile birlikte tasarlanmıştır. Ayrıca L I V hasta yatağına takmak için özel bir destek parçasına sahiptir. Bu özellik hasta nakli sırasında oldukça kullanışlıdır. Hasta oksijen tedavisi kesilmeden herhangi bir test ve muayene için odasından çıkarılabilir. Dizayn hem hasta hem de personel için maksimum güvenliğe sahiptir. Herhangi bir gaz kaçağı riski taşımamaktadır. Basınç düşürücü değiştirmek gerekmemektedir ve hastaya verilen oksijen miktarı hassas biçimde kontrol edilmektedir. L I V, bir tüp vanası ve kirlilik oluşturan tüpün tamamen boşalması durumunu engelleyecek bir pozitif basınç vanası ile donatılmıştır. Tüp vanasını açmak için sadece saat yönünün tersine çevirerek Open yazan yeşil kısma getirmek yeterlidir. Aynı şekilde kapatmak için de saat yönüne Close yazan kırmızı kısma getirmek yeterli olacaktır. L I V, akış kontrolü yapabilen entegre basınç düşürücü vanasıyla emniyetli ve kullanışlıdır. Gaz akış kontrol sistemi, oksijen miktarını hastanın ihtiyacına göre hassas olarak ayarlayabilme özelliğine sahiptir. Hastaya atmosfer basıncında verilir ve oksijen miktarı litre dakika cinsinden ayarlanabilir. Güvenlik nedeniyle oksijen akışı vananın durumuna ya da vananın iki değer arasında kalmasına bakılmaksızın garantiye alınmıştır. Bu da demek oluyor ki hastaya verilen oksijende hiçbir kesinti olmaz. Gaz akış sistemi burun sondası ya da yüz maskesi tüpüne bağlanmaya uygundur. Montajı oldukça kolay ve pratiktir. Oksijen verilmesi sadece saniyeler içinde gerçekleşir.
Basınç düşürücü, özellikle ameliyatlarda kullanılan kolay bağlantı sistemine, yani jaklı sisteme sahiptir. Böylelikle L I V solunum aygıtları da dahil olmak üzere birçok medikal cihaza takılabilir. Sanki bir priz kullanmak gibi. Yalnızca vanayı açın ve tedaviye başlayın. L I V'de ayrıca vana kapalıyken bile gaz basıncını gösteren bir basınç ölçer vardır. Böylelikle tüpün dolu olup olmadığı kolaylıkla anlaşılır. Basınç manometresinin oransal tüpteki gaz miktarı ve renk kodlamalı bar cinsinden skalaya sahip olması nedeniyle doğru bir şekilde ve kolayca basınç okunabilir. Tüpün doluluğunu ölçmek için bir kere bakmak yeterlidir. L I V'in bir diğer avantajı da manyetik alan içinde etki yaratmamasıdır. Böylece M R odalarında L I V'in bulunması sorun olmaz. Hasta yatağına bağlı L I V ile oksijen tedavisine devam ederken diğer testleri de yaptırabilir, M R çektirebilir. L I V, Linde Entegre Vana sadece daha pratik ve güvenli değil, ayrıca oldukça verimlidir. Alüminyum alaşımı sayesinde standart basınçtan daha yüksek basınçla doldurulabilir. Normalde limit yüz elli barken L I V'ler iki yüz bara kadar doldurulabilir. Bu diğer tüplere göre yüzde yirmi beş daha fazla oksijen içermek demektir. L I V, oksijen tedavisi hiç bu kadar kolay olmamıştı. Hastaya oksijen verilmesini içeren tedavilerde idealdir. Teslimatı ve konuyla ilgili destek Linde Sağlık Birimi tarafından yapılmaktadır. Linde Entegre Vana, taşınabilir medikal gaz sistemlerine yeni bir bakış açısı.